Tekrar tekrar merhabalar. Bugün harika bir gündeyiz. Nasıl harika bir gündeyiz? Şöyle söyleyeyim. Windy'nin dokuz gösterdiği hava, biz on altı nokta iki knot rüzgardayız. Bakın otuz yedi metre yüksek derinlik. üç knotla hızdan gidiyoruz. üç, üç bir knot hızdan gidiyoruz. Seyir ve rotamızı söylemeyeceğim. Neden seyir ve rotamızı söyle-, söylemeyeceğim? Rüzgar nereye eserse oraya gidiyoruz arkadaşlar. Konu açık. Avcı Adası olabilir, Bozcaada olabilir, Gökçeada olabilir, Marmara Adası olabilir, Çınarcık olabilir, Yalova olabilir, her yer olabilir. Buradaki ana konumuz sert havada yelkenle ilerlemek. Vallahi hangi mikrofon olursa olsun, e, bu havada ister istemez, e, hışırtı yapabilir. Yapacak bir şey yok. E, biz sadece seyre odaklanalım, keyfini çıkartalım. Denizin hışırtısına odaklanalım. Aşırı rüzgardan botumuz bu şekilde oldu. Vallahi her seferinde düzeltiyoruz ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir tecrübe yaşadım. Ee, rüzgarı, e, sancak, e, kaç? yetmiş derece ya da doksan, yetmiş, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yani, e, doksan derece gibi, e, şu yandan bordodan alıyoruz. Fakat, e, şeyimiz, provamız iskele tarafına doğru kapanıyordu. İskele tarafına doğru kapanmaması için biraz sıkıntı yaşadık. E, popa palangasını boşladık. E, çareyi şeyde bulduk. E, Cenova'yı ufacık açaraktan bulduk. O da bizim için iyi bir çözüm oldu. Şu an en azından, e, teknenin baş kısmını kontrol altında tutabiliyoruz. Yani pupamızı, e, hani iskeleye ya da sancağa çevirerekten en azından dümeni dinletiyoruz. Eğer, e, provayı, şey, e, Cenova'yı açmasaydık, küçük de olsa, e, dümen dinlemiyordu. Sürekli iskeleye doğru kapanıyordu. Öyle bir çözüm bulduk. İleride yelkenci arkadaşlarımız falan var. Onlar da kıyıdan kıyıdan geliyorlar. Esasında kıyıdan kıyıdan gelmiyorlar. Onlar tam rota üzerinden geliyorlar. Biz bir an önce, e, açılalım, rüzgarı daha çabuk yakalayalım diye baktık. Daha halatlarımızı falan düzenleyemedik. Buraları vallahi halat kaynıyor burası. Her taraf bir tarafta. Yapacak bir şey yok. Mühim olan önce rotamızı tutturalım.
Otopilotumuz ayar gerekiyor. Ayar gerektiği için bir şey yapamıyoruz. Ama güzel, keyifli bir seyir. Bugün keyifliyiz. İki buçuk knotlara düştü. Hafif kafayı şöyle iskeleye doğru çevirdik mi hızımız biraz daha artar. Rüzgar en azından stabilleşti. Stabil bir şekilde gidiyoruz. Bu da iyi bir şeydir. En azından sağanaklar yok. Ama rüzgar on dört nokta dört, on beş, on beş sekiz. Bu sene hava erken geldi nedense. Ama yapacak bir şey yok.
Rüzgar nereye eserse dedik. Gene yollardayız. Şimdi bol bol haşırtı huşurtı alıyoruz ama arkadaşlar hiç takılmayalım. Çok zorlu bir ırgat ve çapa serüvenimiz oldu. Rüzgarı her yerden aldığım için illa mikrofon cazır diyordur ama vallahi sese takılmayalım. Ee, Cenova'yı birinci camadan bile açmadık. Küçük. Sadece kafaya hareket vermek için. Kafa e, bu prova sancak tarafına doğru çeksin diye açtık. Biraz daha biraz sonra gererim onu. Ee, havayı dinleye dinleye açıyorum. elli santim elli santim açıyorum ki hani çok da bayılmayalım, gerilmeyelim diye. Evet. Ne diyor? Diyor ki beni biraz ger. Gererim koçum, sen dert etme. Çok güzel bir seyir yapıyoruz, şükürler olsun. Ufak tefek kuzucuklar falan var ama o kuzucukları idare edeceğiz. Rotamızda gidiyoruz sonuçta. Biraz rüzgar üstüne doğru kaymışız. Onun için Cenova pırpırlıyormuş. Şimdi rüzgar altına doğru hafiften provayı çevirdim. Yelken doldu. Biraz daha istiyor. Çünkü e, iskele altmış dereceden alıyoruz. Ve on sekiz knot rüzgar.
Teknemizin çok bayılmaması için de ana yelkeni biraz torladık. Cenova'yı küçük açtık. Fırtına filo gibi. O yüzden bayılmadan güzel güzel, konforlu ve keyifli bir şekilde seyir yapıyoruz. Tabii seyrimize de bu şekilde devam edeceğiz. Bu hafta başımıza neler geldi? Irgattan çok çektik. Yok işte bot bir, bot iki dedik. yirmi üç knot rüzgar dedik. Çapayı attık, zinciri serdik dedik. Hani sıkıntılar var mı, sıkıntılar yok mu, nasıl? Hani kontrol edebiliriz, bunları paylaştık. Arkadaşlar elimizden geldiğince paylaşıma devam ediyoruz. Hani bizim önümüzde bir hocamız yok. Hani e, deneyimliyoruz, yapıyoruz, uyguluyoruz ve paylaşıyoruz yani. Ve bunları sizden paylaşıyorum ki en azından siz de böyle sıkıntılar yaşamayın diye. Mil olarak üç civarı gidiyoruz. üç, üç, bir. Ben bu teknede onları gördüm. Onları gördüm ama nasıl biliyor musun? on knot hızı gördüm. Fakat şu küpe işte sular altındaydı arkadaşlar. Hani konforlu yolculuk muydu? Hayır. Konforlu yolculuk değil. Hatta bir ara dümen dinlemedi. Yani kontra iskele yaptım, kontra sancak yaptım. Yani bayağı sıkıntılar yaşadım. Hatta o zaman daha çok acemiydim. Hani öyle bir şey ki hani bu tekne bu kadar bayıldı. Hani daha ne kadar bayılır? Bayılırsa ne olur? İnanın bilmiyordum. Hani şu an bir daha yapar mısın derseniz asla o işlere hiç girmem. Gerek yok çünkü. Hani yani üç gidiyorsun. on gitsen ne olur ki? Gideceğin yere en fazla bir saat daha git, erken gidersin. Anlamsız bir e, süratlenme. Zaten ara ara sağanaklar var. O sağanaklar daha da kalitesiz bir yolculuk yap-, yaptırıyor. Sizlerden bunları paylaşmak istedim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, denizde kalın.